bin sekiz yüz seksen dokuz Viyana yakınlarında Braunau am Inn'de küçük, fakir bir kasabada doğmuş Hitler. Babası Alois, gümrük memuru, sert, evde bağıran bir adam. Annesi Clara, sevgi dolu ama zayıf. Çocukken kilise koralında şarkı söylüyor. Resme yeteneği var diye sanıyor kendini. on üç yaşında babasıyla çatışıyor. Okulda disiplin cezaları alıyor. Sonunda bırakıyor. on yedi yaşında Viyana'ya gidiyor. Güzel Sanatlar Akademisi'ne başvuruyor ama reddediliyor. İki kere. Fakirlik, evsiz kalıyor. Adam toplayıp kurban bana olur reddediliyor. Hitler'le efkiler. Belç'ten üç milyon öldürmüş. on dokuz yaşında babasıyla Viyana'da adam toplayıp kartpostal çizerek geçinmeye çalışıyor. Antisemitik gazeteleri okuyor. Irkçı fikirleri yutuyor. yirmi dört yaşında Birinci Dünya Savaşı'na Alman ordusuna gönüllü yazılıyor. Yaralanıyor. Gaz saldırısından gözleri yanıyor. Hastanede resim yapmaya devam ediyor. Savaş kaybedilince intihar etmeyi düşünüyor ama yapmıyor. Sonra Münih'e taşınıyor. Ordu için casusluk yaparken Nazi Partisi'ne katılıp kısa sürede ele geçiriyor. O meşhur konuşmaları, bağırıp çağırarak kalabalıkları hipnotize ediyor. Hitler selamı icat ediyor. Yumruk havada. bin dokuz yüz yirmi üçte Bavyera'daki bira salonunda darbe girişiminde bulunuyor. Başarısız olunca on üç ay hapis yatıyor. Orada kavgamı dikte ediyor. Hapisten çıkınca partiyi daha organize ediyor. Essaları kuruyor. O kahverengi gömlekli yumrukçu tayfa. bin dokuz yüz otuz iki seçimlerinde çoğunluğu alıyor. Hindenburg onu şansölye yapıyor. İlk iş parlamentoyu yakıp komünistleri suçlamak. Yetki yasasıyla diktatör oluyor. Nürnberg yasaları. Yahudileri vatandaşlıktan çıkarıyor. Yıldız takma zorunluluğu getiriyor. Kristal gecede camları kırdırıyor. Sinagogları ateşe veriyor. Savaş başlıyor. Önce Polonya, sonra Fransa, İngiltere bombalanıyor Blitz'le. Sonra Rusya'ya dönüyor. Stalingrad'da tıkanıyor. Askerler donarak ölüyor. Aynı sırada Holocaust hızlanıyor. Auschwitz'e trenler geliyor. Çocuklar dahil gaz odaları çalışıyor. Krematoryumlar duman. Milyonlarca Roman, eşcinsel, engelli de ölüyor. Başlangıçta kimse onu ciddiye almıyordu, hatırlatayım. on dokuz yaşında fakir bir ressam, yeteneksiz diye okulu reddetmiş ama Viyana'da antisemitik pamfletleri okuyarak ırkçı fikirleri yutuyor. Yahudilerden nefretini büyütüyor. Savaşta askerken disiplinli, madalya alıyor ama asıl yeteneği konuşmak, kalabalıkları büyülemek. Münih'e gelince ordu için solcuları izliyor, Nazi'yi görüp katılıyor. Kürsüye çıkınca herkes susuyor. Kısa sürede lider oluyor. Çünkü karizması ve vaatleri, iş, ekmek, büyüklük insanları yakalıyor. Almanlar yenilgiden yıkık, o yeni Reich diye bir rüya satıyor. Essaları sokaklarda dövdürerek rakiplerini sindiriyor. Seçimlerde propaganda treniyle geziyor. Radyo konuşmalarıyla hipnotize ediyor. Sonra Hindenburg ölünce ölü adam diye kendini cumhurbaşkanı yapıyor. Orduyu yanına alıyor. Essaları gizli polis yapıyor.
Gestapo'yla herkesi dinliyor. Muhalifleri gece yarısı kapıdan topluyor. S A'lar büyüyünce ordu kıskanıyor. Gece yarısı uzun bıçaklar operasyonu diyoruz. Röhm'ü ve binlerce kahverengi gömlekliyi temizliyor. Hitler'e sadık diyorlar. Ekonomik proje ekonomiyi canlandırıyor. Otoyollar yaptırıyor. Silah fabrikaları açıyor. İşsizlik sıfıra iniyor. Herkes vay be çalışıyor diyor. Ama hepsi savaş hazırlığı. Sonra Versay yırtıp asker sayısını milyonlara çıkarıyor. İngiltere, Fransa korkudan ses çıkaramıyor. Sonra Münih Anlaşması. Çekoslovakya'yı yutuyor. İngiltere barış için razı oluyor. Nihayetinde Polonya'ya dalıyor. Dünya Savaşı başlıyor. Ve o sırada toplama kampları dolu. İnsanlar trene bindiriliyor. Auschwitz kapısında Arbeit macht frei yazıyor. Ama kimse çalışmıyor. Gazla boğuluyor. Nasıl mı bu kadar büyüdü? Korkuyla, yalanla, karizmayla ve Almanların o anki çaresizliği. Almanlar hiperenflasyon yaşamış. Sokaklarda çuvalla para sayıyorlardı bir ekmek için. Sonra savaş yenilgisi, işgal, Versay'ın aşağılaması, savaş suçlusu diyorlar. İnsanlar utanç içinde. İşte o boşluğu Hitler dolduruyor. Ben sizi tekrar büyük yapacağım diyor. Ve inanıyorlar. Çünkü başka umut yoktu. Ve o da çok akıllıca oynuyor. Önce komünistleri, sonra Yahudileri, sonra herkesi düşman yapıyor. Birlik hissi yaratıyor. Sonra da savaşta yeniliyor. Berlin'de Ruslar geliyor. Sığınakta Eva Braun'la evleniyor. Zehir içip vuruyor kendini. Cesetleri yakıyorlar, bahçeye gömüyorlar ama Ruslar çıkarıyor. D N A'sını yıllar sonra onaylıyorlar. Evet, oymuş. Sonra tarih yazıyor. on iki yıl yönetmiş, altmış milyon insanın ölümüne sebep olmuş.